Bismillahirrahmanirrahim. Tövbesi olmayan bir günah yoktur. Günahların en ağırı, en tehlikelisi, en batıranı... ...Allah'a ortak koşmaktır. Allah'tan başka ilahlar bulunabileceğini söylemektir. Yani şirktir. Onun bile tövbesi vardır. Saf, temiz bir iman şirki temizliyor. Aynı şekilde... Diğer günahların şirk kadar ağır olmasa da hırsızlık gibi, zina gibi, faiz gibi, insan öldürmek gibi dehşet günahların muhakkak tövbesi vardır. Şeytanın sanki filan günahın tövbesi olmaz gibi ürkütmesi bir tuzaktır. Allah'ın rahmetini, mağfiretini aşabilecek bir günah olamaz suçlara karşı günah cezası takdir eden Rabbimizdir. Şunu suç kabul ediyorum buyurmuştur. Şöyle de affederim dediyse o suç olmaktan çıktı demektir. Hırsızlık en ağır suçlardandır. Yani bir insanın kendisine ait olmayan bir şeyi alması, çalması hırsızlık dediğimiz şey. Kesinlikle hırsızlığın tövbesi vardır. Şu kadar ki hırsızlıkla beraber iki günah işlenmiş olur. Birincisi Allah'ın şeriatına karşı iman ettiğini söyleyen bir mümin suç işlemiştir. İkincisi de Allah'ın kullarından bir kulun hakkı çiğnenmiştir. Malına el konmuştur veya çalınmıştır. Bu durumda hırsızlık suçundan tevbe edileceği zaman iki suç işlendiği için bunun tevbesi iki şeyle ancak mümkündür. Birincisi Allah'a karşı bu şeriatını çiğnemek, kanununu yok saymak suçundan dolayı tevbe edilecek, istiğfar edilecek. Bütün günahların zaten ana şartı budur. İkincisi de hırsızlık konusu olan kişinin hakkı iade edilecek. Bir kalem, bir yumurta, bir keçi yavrusu, bir ağaç, üç elma önemli değil. Hak neyse. Hatta küçük bir odun parçası bile yoldan geçerken odunluktan alınıp götürüldüyse küçük bir çomak bu bile haktır. Küçüğü büyüğü yok. Sahibi var mıydı? Bunun vardı. Aldık. Bu hırsızlıktır. İade etmek hırsızlıktan tövbenin ana şartıdır. Bu iade yıllar sonra da öyledir. Hırsızlıktan 3 dakika sonra da öyledir. 15 yaşında çaldığı bir yumurta bir insanın 90 yaşına geldiğinde yine iade edilmesi gereken bir yumurtadır. Ne aradan geçen 75 yıl onu eskitebilir ne de 5 kıta ötede gitmiş o topraktan uzaklaşmış olmak bu hakkı çürütebilir. Hırsızlık yapan Allah'a tövbe edecek. Tövbe bir daha yapmamaya azmetmek geçmişe pişman olmak demektir. Bir de hak sahibine iade edilecek. Yumurta, yumurta. Çatal, çatal. Çomak, çomak. Çöp, çöp. Neyse hak. Değil mi insanlar bunu malım diye sahipleniyorlardı? İade edilecek. Burada fıkıh açısından bir inceliğe işaret edebiliriz. Bir insan 50 yaşından sonra Allah kalbini yumuşatıp tövbe etmeyi düşünüyorsa mesela veya 40 yaşın yaşı önemli değil. Çocukken gençken yaptığı bir hatadan dolayı camide yüzlerce insanın önüne kalkıp ey Müslümanlar bilin ki ben evlendiğim ilk senede şu köyün muhtarının filanca tavuğunu çalmıştım. Şimdi onu iade ediyorum demesi doğru değildir. Müminin şahsiyeti çalınan maldan daha değerli. Önemli olan o hakkı sahibine iade etmektir. O kümese aynı tavuk iade edildiğinde hak verilmiş demektir. Zarar neyse o zarar karşılandı mı sorun bitti. Bunu filan gün filan tarihte bendim çalan demeye gerek yok. Zayiatı yerine koymak gerekiyor. Aile içi ilişkiler, özel bilinen bir şirket ortaklığı, iki ortak arasındaki bağlantılar gibi yani zaten herkesin tahmin ettiği bir şeyse götürüp bu hakkı iade etmek sıkıntılı değil. Ama mümin şahsiyetini yıpratacak bir iade tarzı kullanmamak gerekir. Eğer hak sahibi bu dünyada değilse veya biz bulamıyorsak varislerine verebiliriz. Varislerini de bulamıyorsak o hak söz konusu olan hak kadar bir şeyi sadaka verilen bir yere sadaka olarak verirsek ve hak sahibine de dualar edersek Allah'ın rahmetinden umudumuzu kesmeyiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.